Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BOWMASTERS oynayacağım. Böyle bir tane oyuncu seçelim. Hemen şu mavi olsun. Evet, yeneceğim mi yenilmeyeceğim mi? Hemen bunu hızlıca yapacağım. Abo, bu zor. Adam kolay yerde, ben neredeyim? on dört vuralım. Haydi olmadı. on iki vuracağım. Adamda ne varmış? on iki. Abba. on iki. Yine ölmedi ya. Neyse. Öldürene kadar ya da ölene kadar uğraşacağım. Birinden biri yani. on. Yine ölmedi ya. Vay arkadaş. Hmm. Bu sefer on vuracağım. Çünkü uzaklaştı biraz. Haydi on. Bu sefer öldü ya. Hele şükür. Ölmedi daha doğrusu. Canı gitti. <gasps> Oh. Bir an korkmuştum ya. Oyun biraz değişik. on bir. Headshot mı? Bir dahakine on üç ya da on iki vuracağım. Vurma. Oh. on üç vurdum. Allah ne verdiyse. on iki vursaymışım keşke. Belki ölürdü. Allah. Ama bu çok oldu. on üç. Bu sefer öl.